Sus Çeşmesi. Şu an Vatikan'ın bir bahçesindeyiz ve şuradan Vatikan'ın şu anda e, dünyanın en büyük kilisesindeyiz. Vatikan'daki kilisedeyiz. Sıra çok uzun gözüküyordu ama beklediğimizden kısa çıktı. Kilise gerçekten çok kocaman. Gerçekten çok büyük bir kilise. Burada İsviçre askerleri bekliyor. Şimdi Vatikan'ı gezdik. Ve şimdi Vatikan'dan çıkıyoruz. Tam olarak Vatikan'ın ülkesinin, Vatikan ülkesinin çıkış kapısı. Pantheon Tapınağı'ndayız ama o kadar uzun bir sıra var ki burada sıra, giriş için. Yani çok uzun bir sıra var, bakın göstereyim. Ta buradan böyle kıvrıla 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 gidiyor. Ve bayağı uzun. Buranın en ünlü kahvecisindeyiz ve kahve içiyoruz ama insanlar o kadar sinirli ki. <laughs> Çok sinirli değiller mi?
Öyle.
Aşırı sinirliler. Böyle sürekli bağırıyorlar, sürekli. Otururken kahve içmek iki katıymış ayakta içmenin. Ya niye bütün İtalyanlar sinirli? Şurada bir adam var. İşte daha demin çektiğim o e, mandolin çalan adam, adam dövecek gibi bakıyor. Kahve, kahve almaya gittiğimiz adamlar sinirli. Bir sakin olun efendim. Durup dururken böyle bir yer bulduk. Bomboş da bir yer ama çok güzel gözüküyor. Şimdi dünyanın en narsist heykeline bakıyorsunuz. Şu adama bakın. Bu adam bu kilise yapıtından tiksinir şekilde bakıyor. Şu adam kendi eseriyle övünen şekilde bakıyor. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Böyle dönüyoruz, dönüyoruz, diğer tarafa geçiyoruz.
Biraz daha dönüyoruz. Diğer esere gitmek için birazcık dönmek gerekiyor. Döndük, döndük, döndük. Ha. Şuradaki adam var ya. Kafasını çevirmiş şu adam. Şu adamsa şu uzaktaki heykelden tiksiniyor ve bu şekilde bakıyor. İspanyol merdivenlerinde oturanları kaldırıyor bu polis hanımefendi. Yasakmış. Ben yasak dedim. Ben sana yasak demedim mi?
Yasakmış. Allah Allah.
<laughs> İnsanlar sıkılmasın diye. Bak şimdi oyunlar açılacak. Çok güzel değil mi? Treasure Island oynayalım. Ne yapıyoruz? Ha. Bakın şimdi burası McDonald's'ın yemek sipariş etme bölümü, tamam mı? Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Öyle. Antik Roma heykellerine çıkıyoruz bir şekilde. Ve hala McDonald's'ın içindeyiz bu arada. Bir tane heykel var. Ve McDonald's'ın kafe bölümüne geliyoruz burada. Buyurun, öyle ara sokak falan değil. En işlek cadde. Her taraf çöp dolu. İğrenç kokuyor. Sokağın ortasında daha çok çöp. Her taraf çöp.
McDonald's çöplerine baksana.
<laughs> Şimdi size küçük bir oda turu yapıyorum. Burası iki ayrı yatak var burada. Ee, aşırı İtalyanvari düzenlenmiş iki ayrı yatak. Bence güzel gayet. Burada iki ışığımız var. Klimamız burada ve gayet güzel serinletiyor. Hatta kullanmamıza gere- bile gerek yok. Gayet serin burası zaten. Burada bir koltuğumuz var. Ha, düşüyordum. <laughs> Sonra burada bir dolabımız var. Bir tane daha aynamız var. Televizyonumuz var ve güzel yere geçelim biraz da. Buradan böyle balkona çıkabiliyoruz. Balkonu açıyoruz. Ve burada panjurlarımız var. Panjurlardan çıktığımızda güzel bir İtalyan balkonunda güzel bir manzarayı izleyebiliyoruz. Ve geri girdi, girelim. Takılıp duruyorum her yere. Hah, geri girelim. Ka- girişi nerede bunun? Ha. İşte.
Buranın bir tuvaletlerini de göstereyim de. Burada bir tane tuvalet var. Burada bir tane, anladınız. Burada bir duş var. Hatta küvet var. <laughs> Burada bunlar var, bunlar var. Burada aşırı yerel bir restorandayız. Spagetti söyledik ve kimse İngilizce bilmiyor. <laughs> Metrodayız. Vatikan'ın oradaki metroda ve artık sona geldik. Ee, artık dokuzda uçak transferi olan otobüse bineceğiz. Oradan sonra da eve varabilir, e, havaalanına varıp orada zaman geçirmeye çalışacağız. Çekiyor musun?
Evet.
Şimdi Kolezyum tam karşı, karşımızda ve bugün Roma'daki son günümüz. on birde uçağa binip gidiyoruz. O yüzden Kolezyum hakkında kardeşimden öğrendiğim küçük bilgileri size aktaracağım. Kolezyumun en alt katındaki sütunlar az işlenmiş. Çünkü üst kattaki yükleri taşıyor. İkinci katta ise birazcık daha fazla işlenmiş sütunlar kullanılabilmiş ve diğer üst katta artık bronz çağında kullanılıyor. Ve burada Roma'nın bütün çağının aslında tarihini göz önüne alabiliyoruz. Ayrıca kapılarda girişler var. Yani biletini alan insanlar hangi kapıdan gireceğini bu şekilde anlayabiliyormuş. Şimdi bakın, birazdan e, otobüsün yanında sarı şeyli bir adam göstereceğim. Aynen. O adam var ya, her şeye yetişen bir adam. Bir anda bütün her şeyi halledebiliyor adam ya. Bak adam bize gelişte şey biletini sattı. Buraya geliş biletini sattı. Gelirken hosteslik yaptı. Sonrasında e, şu anda dönüşteyiz. Dönüşte çantalarımızı yerleştiriyor. Hosteslik yapacak. Sonra geri gidecek. Orada bilet sattı.
Aynen öyle. Adam dolu ya.
Burada adamlar bir şey yetiştiriyor ama şurada maydanoz var. Şurada garip bir bitki. Her bitkiden var buralarda. Şu an yanlış havaalanına girdiğimizi fark ettim ve aşırı korkuyorum. Gerçekten aşırı korkuyorum. Ya buradan diğer havaalanına aktarma da yok. Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık ya. Her yolu aradım, bulamıyorum. Ama o havaalanından bu havaalanına ulaşmak o kadar imkansız ki. Ama ilk önce size havaalanını göstereyim. Dur, size havaalanını sonra göstereyim. Ne yaptığımı anlatacağım ilk önce.
Biz e, bir anda havaalanında o ekrana baktığımızda Ryanair'ın hiçbir uçuşunda, on birdeki hiçbir uçuşunda Sofya uçuşunu görmedik. Ben de buna nedense şaşırmadım ilk başta. Dedim olabilir, belki sonra yazıyorlardır falan. Ama ardından e, bir anda Ryanair'ın alanına girdiğimde içimden bir kontrol etme isteği geldi. İyi ki de gelmiş. E, kontrol ettiğimde Ciampino, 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 her ne nasıl okunuyorsa uçağımızın oradan kalkacağını gördüm bilete bakar bakmaz. Ve zaten bunu gördüğüm anda şoka uğramam da bir oldu. Direkt şoka uğradım yani bu nasıl olabilir dedim. Bütün, bütün terminali, bütün havaalanını dolaştım. Her tarafını gezdim. Her tarafını işte orada tren bileti satan yerler vardı. Oralara baktım. Beş buçukta Termini'ye gidiyor diyordu. Termini de beş buçukta zaten bilmemiz gerek ama beş buçukta Termini nasıl olur? <laughs> Termini gerçekten en tehlikeli yer gerçekten. Beş buçukta zaten oraya gitmekle kalmayıp Roma Termini'nden de buraya gelmemiz, Ciampino'da, Şampi-, Ciampino ya da gelmemiz gerekiyordu ki o bundan da zor. <sighs> Sonra, e, şeylere baktık. O, e, havaalanından Termini'ye gidenler vardı. Onlara, e, bu arada o tren dediğim kaç euroydu? Yedi buçuk euro falandı. Bir buçuk euroya da buraya geliyordu. Toplamda sekiz euro falan kişi başı buraya gelmiş olacaktık. E, diğer seçenek de, e, işte otobüsler kalkıyordu. Otobüsler Termini'ye gidiyordu. Sonra otobüsler arasında aktarma yaparak Ciampino'ya gelebiliyordunuz. Fakat o seçenek de birazcık garipti. Çünkü seçenek içerisinde yine Termini geçiyordu ve o da toplamda on altı euro civarında bir şey yapacaktı. Çünkü, e, bilet başına sekiz eurodan geliyor. Fakat <laughs> sonra işte taksilerden birine sordum. Taksiler altmış euro demeye başladı. Giderken bir tane taksiyle karşılaştık. Taksiye sorduk, elli euro dediler. Ee, sonrasında işte birazcık pazarlık, öndeki taksiyle pazarlık yapabilirsiniz deyince öndeki taksiyle bir şekilde konuşup kırk beş euroya indirdik artık. Yani kırk beş euro, yani kişi başı taksi kırk beş euro, kişi başı yirmi iki buçuktan, yirmi iki buçuk eurodan gelecekti. Bakın havaalanı sadece buradan buraya kadar, insanlar merdivenlerde uyuyor çünkü içeri giremiyorlar. Havaalanı şu kadarcık, içi de bu kadarcık, yani içinde şuradan zaten sonuna kadarını görebilirsiniz. Dışarısı da bu şekilde, herhangi bir ulaşım şeyi yok, hiçbir şey yok. Ş-, ama ha, e, ş-,